Kedilerde ilk böyle gelişiminde 2 aylıkken, 2,5 aylıkken sahipleniyorlar. Burada da doğru mu söylüyoruz bilmiyorum ama genelde bir evden kedi sahiplenince kaç aylıkken anneden ayırmamız gerekiyor? 2,5 ay olması lazım mı?
Çok zararlı bir şey çünkü aynen. Yani bir bebeğin annesini emdiğini düşünün. Yani 4 aylıkken 5 aylıkken kesilir mi? Kesilmez. Onun gibi düşünebilirsiniz. Mutlaka 2 ay boyunca annesiyle kalmalı. Sağlıklı olması için.
Bu tabii ki de 3 aya kadar da olabilir. Çünkü anne sütü çok yararlı. Bu süreden sonra anneden bebeği ayırdık. Gelişimi için nelere dikkat etmemiz lazım? Ne kullanmamız gerekiyor?
Kaliteli bir mama. Kullanacağınız hiçbir takviye kedinize kullandığınız kaliteli bir mama kadar fayda etmez.
Çok güzel, kesinlikle.
Burada mamanın önemi çok büyük.
Evet.
Hem gelişme döneminde hem yetişkinlik döneminde gerek sistem.
Yavru kedi maması mı kullanmak lazım?
Tabii yani 1 yaşına kadar en azından yavru kedi maması kullanması lazım. Araştırma yaptığınız zaman, hani araştırma yapmaya üşeniyorsanız gittiğiniz kliniğe, veteriner hekiminize sorduğunuz zaman size yani alternatif en az 3-4 tane kaliteli bir aynen kaliteli mama markası önerecek.
1 yaşına kadar. Peki bu aşamada o yavru kediye ekstradan bir şey verilmesi lazım mı? Multivitamin.
Ekstra bir şey şöyle, birazcık bu kedi özelinde değişir. Şimdi örnek veriyorum, bizim bir hastamız var, bir kedimiz var. Karma aşıyı 2'dir erteledik çünkü kedimiz birazcık zayıf ve küçük kalmış. Ona tabii ki de kullanacağız takviye olarak. Fakat hani kedinizin bir problemi yoksa, kilosu yerindeyse, hali hareketi yerindeyse, enerjisi iyiyse buna ekstra olarak onu kullanalım, bunu kullanalım gibi bir durumlar söz konusu değil. Ama tabii kullanmak istiyorsanız bir multivitamin tarzı bir takviye kullanabilirsiniz. Fakat şart değil eğer ki durumu iyiyse.